Merhabalar arkadaşlar. Bugün abim Fortnite oynuyor. Evet arkadaşlar, bugün abim Fortnite oynuyor. Yanlış duymadınız. Evet arkadaşlar, adı Kıvanç Efe. Kıvanç Efe'ye katılabilirsiniz. Kıvanç Efe ile birlikte oynayabilirsiniz. Ee, ilk önce lütfen like atıp abone olmanızı istiyorum. Yorum yazabilirsiniz. Ee, bir tane kalp atsanız bize yeter. İsterseniz yazı da yazın. Bize fark etmez. Ama bazı abone olmayanlar oluyor. Ee, Allah, abone olmayanlara üzülüyoruz. Ee, doksan dokuz abone inşallah oluruz. doksan dokuz abone, elli abone olsun. Ee, lütfen iki aboneyle bir elli abone olursa e, yemin ederim size canlı yayın açacağız arkadaşlar. Ama görüntü olmayacak. Çok güzel oyunlar olacak. Evet arkadaşlar, şu an abim başladı. Ee, evet arkadaşlar, şu an telefondan çekiyorum. <laughs> Kameramız yok. Evet, bağlanıyor.
Garibanız.
Evet arkadaşlar, abimi gösterme, eğer abimin yüzünü göstermek istiyorsanız bu videoyu yüz like'a çıkarın. yüz like'a çıkarın. yüz abone de. Eğer çıkarırsanız abimin gerçek yüzünü göstereceğim. Evet. Aslında evet, başladı arkadaşlar. Şöyle ben de oturayım bir zahmet. Heh. Evet, başladık. Otobüse bindi. Evet, başladı. Evet arkadaşlar, şu anda anam kelebek geçti. Evet arkadaşlar, şimdi haydut havuzuna doğru inmiştir. Şurada Şurada haritamız var işte şöyle. Evet, biz en iyisi Kıvanç'ı gösterelim. İlk silahını bulmuş. Bakıyoruz. İzliyoruz. Oo, can aldı. Tamam. Kadim kule çıktı. Şöyle silahlarını göstereyim. Oo, bir kişi öldürdü. Şu an C harfinde.
Aranızda Fortnite oynayanlar varsa lütfen bana istek atsın. Hepsini kabul edeceğim.
Amin konuşuyor.
Ama tek şartınız abone olmanız. Bir de yorum atmanız. Yorum atmayanları kabul etmiyorum. Arkadaşlar burada e, Trabzon sıralamasına girdik.
Evet. Abim konuşuyor. Şimdi abimizi dinliyoruz.
Evet, Trabzon sıralamasına girdim dedim. Çok iyi oynamaya başladım. Fortnite oynama süremizi söylersek eğer dört yıldır ben ilerliyorum. Kazım üç yıl desek.
Üç buçuk, üç buçuk.
Arkadaşlar öyle üç buçuk diyor kendisi.
Hı.
Şimdi arkadaşlar işte profesyonel bir oyuncu oldum. Kazım da daha amatör diyelim.
Hı. Doğru diyor.
Kendisi daha beni kesemiyor.
Hı. Ya toksik oynadığında ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmamaya devam ediyor. Artık sıkıldım bu mekandan diyecektim. Işık mı? Işıkmış. Arkadaşlar burada eğer sıkılıyorsunuz şu anda çıkabilirsiniz. Ama adamlar asla çıkmaz ve abone olur. Eğer siz kadınsanız like atın, erkekseniz abone olun arkadaşlar. Eğer hmm, eğer erkek ve kadın eğer kendinizi belli etmek istiyorsanız yorumlarda ben erkeğim ya da ben kadınım yazın.
Like gelmeyecek.
Sizin kim olduğunuzu bileyim. Lütfen adınızı da yazın. Çok merak ediyoruz. Arkadaşlar Fortnite oynayanlarınız varsa aranızda Fortnite'daki ismini de yazsın, size grupta arkadaş ekleyeceğim.
Ne?
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Bitsin.
Burada neden geçilmiyor? Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar öldüm. Ben de gelmek istiyorum.
Öldüm. Abi yetmiş dört ya.
Ben de oynamak istiyorum. Ben de oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik.
Efe yalan konuşma.
Herkes inşallah like abone olur. Herkese görüşürüz.